Arkadaşlar merhaba. Daha önce manyetik alan ve manyetik kuvvetten bahsetmiştik. Bugünkü konumuz manyetik indüksiyon. Bu konular tabii biraz problemli, kolay konular değil. Bir de AYT'nin aslında sevilen tarzları. Çünkü burada artık formülsel yandan daha çok bu formüllere yorumlarına odaklanacağız. Ben bugün size manyetik indüksiyonu anlatacağım. Manyetik indüksiyonu bitirdikten sonra tabii daha verimliliğimizin artabilmesi için üçüncü aşamamızda ise manyetik alan, manyetik kuvvet ve manyetik indüksiyondan karma sorular çözeceğiz. Bugünkü ikinci aşamamızda manyetik indüksiyonu anlatacağız. Arkadaşlar manyetik indüksiyon nedir? Manyetik indüksiyon manyetizma sayesinde akım oluşturma olayıdır. Bunu anlatabilmek için ilk önce şuna bakmamız lazım. Manyetik akı, buna bir bakmamız lazım. Manyetik akı nedir? Manyetik akı yüzeye düşen toplam manyetik alan çizgisine denir arkadaşlar. Fi ile gösterilir. Manyetik alan ve levha yüzeyi birbirine dikse formülünüz fi eşittir B çarpı A'yı kullanabilirsiniz. Ama alan ile manyetik alan çizgileri arasında bir açı varsa, tabi buradaki açı normalle yapılan açı olmak kaydıyla bu sefer de B çarpı A çarpı cos alfa formülünü kullanabilirsiniz. Manyetik akının birimi Weber'dir. Buna dikkat edelim. Şimdi tabii ki de bizim amacımız manyetik akıya neden girdik bir anda? Çünkü amacımız şu, manyetik akı değişiminden manyetik indüksiyona ulaşmak istiyoruz. Manyetik akı değişimi ise biliyorsunuz fizikte değişim deltadır ve sondan ilki çıkarmaktır. Delta fi, fi son eksi fi ilk yapacağız. Ama dediğim gibi formülsel bir yanı var görüyorsunuz ama bu formüllerdeki yorumlar çok önemli bizim için. Üniversite sınavında gelebilecek soru da bununla bağlantılı yorumlarla gelir açıkçası. Mesela burada basit bir örnek olarak göstereyim. Mesela burada bir değişim oldu. Levhayı bu şekilde döndürdüğünüzde işte B çarpı A'dan B çarpı A çarpı cos alfa'ya dönüştü ve manyetik akı değişmiş oldu. İşte bizim için önemli olan şey manyetik akının değişmesi. Manyetik akı değişirse birim zamandaki manyetik akıdaki değişim elektromanyetik indüksiyonu veriyor. Elektromanyetik indüksiyon derken çok havalı bir ifade ama bildiğiniz arkadaşlar volt, yani manyetizmayı kullanarak bir tür volt elde ettik. Fakat başında farkındaysanız eksi var. Şimdi elektrik akımı konusunu da gördük. Elektrik akımında farkındaysanız volt hiçbir zaman aslında eksi olmaz. Bu eksinin anlamı bu konuda ne? Bu eksinin anlamı yön bulmak için arkadaşlar Lenz kuralını ifade ediyor. Zaten konuda dediğim gibi sayısal işlemlerden daha çok AYT'deki değişimden dolayı sorular yorum bazlı gelecek. Yorum bazlı geldiği için şuna dikkat etmemiz lazım. Tamam, indüksiyon EMK, akının değişimini yakaladınız. Birim zamanda böldüğünde elektromanyetik indüksiyonu buldunuz ama önemli olan indüksiyon akım yönünü nasıl bulacağız? Bir de bu da Lenz kuralıyla bulunuyor. 3 tane burada maddemiz var. Birinci maddemiz, bakın iyi dinleyin arkadaşlar. Çok kolay olacak. Hemen zaten arkasından basit bir örnekle hemen destekleyeceğim, nasıl olduğunu göreceksiniz. Soruya bakacaksınız. Akı B çarpı A'ydı. Akı artıyor mu azalıyor mu bunu kontrol edeceğiz arkadaşlar.
Soruda baktım. Diyor, buldum. Akının arttığını yakaladım. Akı artıyorsa indüksiyon akımı azaltıcı yöndedir. Yani azaltıcı yöndedir derken sorunun çözümüyle ilgili ne yapmamız gerekiyor? Soruda verilen manyetik alanın tersini kullanıyorsunuz. Şimdi bu ne demek diyeceksiniz. Biraz sonra onu örnekle destekleyeceğim. Diğer maddeleri bir görelim. Soruya baktınız. Akının azaldığını gördünüz. Akı azalıyorsa bu sefer indüksiyon akımı arttırıcı yönde, yani destekleyici yönde. O zaman da soruda verilen manyetik alanla aynı yönü kullanarak sorun çözümüne devam ediyorsunuz. Tamam, bunlara karar verdim. Arttı, azaldı, bunu yakaladım. Ters yönlü, aynı yönünü kullanabildim. Ama yönünü nasıl bulacağım? Yönü de çok kolay. Daha önce kullandığınız halkanın sağ el kuralıyla, yani dört parmak akım yönünde sararak baş parmak manyetik alanı gösteriyordu. Şimdi basit bir örnekle hemen görelim arkadaşlar. Havada kalmasın bu. 3 maddeden bahsettik. Bakın bir tane halkamız var. Alanı A kadar olsun. Soruda size dedi ki hemen akı formülünü yazdım. B çarpı A. Manyetik alanın arttığını söyledi. Mesela 2 çarpı 10 üzeri 4 Weber bölü metrekareden 4 çarpı 10 üzeri 4 Weber bölü metrekare çıktığını söyledi. Hemen bu formülü yazdıktan sonra manyetik alan artıyorsa hemen akının arttığını yakaladım arkadaşlar. Hemen buraya geliyorum, bakın. Akının arttığını yakaladım. Diyor ki soruda akı artıyorsa indüksiyon akımı azaltıcı yönde, soruda verilen manyetik alanın tersini al diyor. Şu an manyetik alan nereye doğru arkadaşlar? İçeri. Tersi dışarı. Hemen elimi koyuyorum. Baş parmak dış. Halkayı dört parmağımla sarıyorum arkadaşlar. Bakın sardım. İşte yönü buldum. Hangi yön? İki yönü doğru cevap olur. Bu kadar basit. Ya da tam tersi. Soruda baktınız. Manyetik alanın azaldığını söyledi. Hemen akı azaldı. Akı azalırsa ikinci maddeye geliyorum. Diyor ki akı azalıyorsa soruda verilen manyetik alan yönünü kullan diyor. Soruda verilen manyetik alan şu an içeri doğru. Baş parmak içeri. Elimi döndürüyorum. Bakın bu sefer de saat yönünde dönüyor. Yani uygulaması çok kolay. Zaten yorumsal bazda AYT'de beklediğimiz soru kalıpları da bu şekilde olacak. Hemen B çarpı A'yı yazın. Bu akı artıyor mu azalıyor mu bunu kontrol edin. Akı artıyorsa soruda verilen manyetik alanın tersini alın. Akı azalıyorsa soruda verilen manyetik alanla yolunuza devam edin. Fakat elektromanyetik indüksiyonla ilgili iki formülümüz var arkadaşlar. Zaten sorunun geliş şeklinden bunu anlayabilirsiniz. Burada manyetik alan, bakın levha, bir levhamız vardı. Burada ise bir teli V hızıyla çekiyoruz. Hatta konuya girmeden şöyle bir ifade de bulayım. Bir sene üniversite sınavında bu K ve L'nin kutuplarını sordular. Zaten bizim çalıştığımız şey de manyetik alanı kullanarak volt elde etmek. Bu voltu elde edebiliyorsak doğal olarak bu bir üreteç gibi davranıyor ve bu üretecin kutupları var. Bu kutupları bulmak için ne yapacağız? Ya da soruyla böyle karşılaştığımızda elektromanyetik indüksiyonu nasıl bulacağız? Bu sefer formülümüz arkadaşlar bavul. Zaten tekrar söylüyorum. Şurada bir karışıklık olma şansı yok. Ne zaman öbür formülü, ne zaman bunu formüllayacağımız çok belli. Çünkü burada bakın hız var. V. Teli V hızıyla çekiyorum. L telin uzunluğu. B de manyetik alanı gösteriyor. Ama aman dikkat.
Telle hız arasında bir açı varsa yine amacım bu dik bileşen olduğu için formül olarak bu sefer bavul sin alfa formülü kullanıyorum. Dikse arkadaşlar problem yok. Hemen bavulu kullanın. Diklik yoksa bavul sin alfa ile çözüme geçebilirsiniz. Fakat burada da birebir Lenz kurallarını kullanacağız. Bakın size şöyle bir soru gelebilir, işte geçmiş yıllarda gelmiş bir soru. Size K ve L'nin bir üreteçse kutuplarını sorabilirler arkadaşlar. Bu kutupları bulabilmek de çok kolay. Bakın sağ el kuralı, baş parmak hız. Hemen baş parmak hız, elimi koyuyorum. Diyor ki 4 parmak manyetik alan, 4 parmak manyetik alan, elimi koydum. Üçüncüde diyor ki avuç içi artı kutbu gösteriyor diyor. Tekrar yapalım bakın arkadaşlar. Baş parmak hız, 4 parmak manyetik alan içeri. Elimi koyduğumda avuç içi K'yı gösteriyor. K artı kutup, L eksi kutup. Üreticim kutuplarını buldum arkadaşlar. Yöntem bu. Fakat biz burada şu an bir teli çektik. Fakat soruda bir baktınız arkadaşlar. Size teli belirli bir eksen etrafında döndürmenizi istiyor. O zaman aritmetik ortalamadan gelen bir sonuç. Bu sefer formülünüz bavul değil, bavul bölü 2 formülü kullanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu bölümde aynı Lenz kuralı burada da tabii ki de geçerli. Birkaç örnekle yön bulma hakkında biraz daha detayları açalım. Bakın arkadaşlar, belirli bir manyetik alanınız var. Buraya bir çerçeveyi manyetik alana doğru çekiyorsunuz. Her soruda diyorum ya, artık yorumlar çok önemli olduğu için hemen şunu yazıyorum. Fi eşittir B çarpı A'yı yazdım. Manyetik alanda değişen bir şey yok. Fakat çerçevenizin alan diye kabul edeceğiniz yer manyetik alan içindeki bölgesi. Siz içeri doğru çektikçe alan artar. Alan arttığı için akı artar. Ne diyordu Lenz kuralı? Soruda akı artıyor ise soruda verilen manyetik alanın tersini alın. İçeriydi manyetik alanı. Hemen dışarı aldım. Dış. Bakın baş parmak dış. Elimi döndürüyorum. Direncin üzerinden geçeceğim arkadaşlar. Dört parmağımı takip edin. Bakın aşağı doğru döndüm. Yani yön ne oldu? İki yön. İşte buldum. Bu kadar basit. Bakın arkadaşlar ikinci örneğe bakalım. Bu sefer çerçeveyi manyetik alan içinde çekiyorum. Belirli bir alanı var. Hemen formülümü yazıyorum. B çarpı A. Ya manyetik alan değişmedi. Alana bakıyorum. Farkındaysanız çerçeve ne manyetik alana giriyor ne de manyetik alandan dışarı çıkıyor. Alan da değişmedi arkadaşlar. O zaman akı sıfır. Yani değişmedi. Akı değişimi sıfır. O zaman indüksiyon akımı oluşmaz arkadaşlar. Yani illa bir oluşma istiyorsanız akının kesinlikle ne olması gerekiyor? Değişmesi gerekiyor. Bakın şimdi üçüncü örneğimize gelelim. Hemen diyorum ki her soruda fi eşittir B çarpı A yazın. Dışarı doğru çektikçe bakın şurası alanımız. A azalıyor.
Akı azalıyor. Lenz kuralı ne diyordu? Akı azalıyorsa soruda verilen manyetik alanı kullanmaya devam et diyor. Hemen yapıyorum bakın. Baş parmak içeri. Dört parmak bakın döndürüyorum. Hangi yön oldu? Bir yönü. İşte olay bu kadar basit arkadaşlar. Hemen kısaca tekrar söyleyelim. Soruda akı artıyorsa soruda verilen manyetik alanın tersini kullanın. Soruda akı azalıyorsa aynı manyetik alan yönüyle soruyu çözmeye devam edin. Ama bir değişim yoksa indüksiyon akımı da oluşmaz arkadaşlar. Bu bölümde bir tane grafiğimiz var. Bu grafikte de her kaynakta muhakkak sorusu olur. Size akı zaman grafiğini verip akı değişimi zaman grafiğini verip EMKT zaman grafiğini isteyebilir. Ya formülümüz E eşittir eksi delta phi bölü delta T'ydi. Demek ki akı zaman grafiğinin eğimi indüksiyon EMK'nın grafiğini verir. Fakat burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Başında eksi olduğu için mesela buranın eğimini aldığımızda bakın bu bir hızlanan grafik gibi düşünebilirsiniz. Normalde yukarıda olması gerekirken başında eksi olduğu için bakın aşağıda çizdim. Düz bir yüzeyin eğimi olmaz, sıfır. Üçüncü bölgede bakın bunu bir yavaşlayan hareket gibi düşünün. Yavaşlayan hareketlerde ivme ve hız zıt yönlüydü. İvmeyi çizmek istediğimde aşağıda çizmem gerekiyor. Fakat başında eksi olduğu için eksiyle çarptığım için yukarı çizdim. Burada en önemli dikkat etmemiz gereken şey şu. Normal grafik bilgilerimizi eksiyle çarpmamız gerekiyor. Yine yorum bazlı baktığımızda akım makarası bence bu konu için çok önemli bir noktada. Bakın şimdi ben mıknatısı yaklaştırıp uzaklaştırarak üreteç olmayan bir devrede yine indüksiyon akımı oluşturabiliriz. Manyetik alanın etkilerinden biri yine. Formülümüze değişen tek şey delta phi bölü delta t yine kullanıyoruz. Ama başına bir de n sarım sayısı geldi. Fakat tekrar söylüyorum, kendi adıma konuşuyorum tabi biraz da. Bunların sayısal uygulamalarından daha çok yönlerle ilgili sorularla karşılaşacağız. Çünkü geçen 3-4 yıla bakarsak sorularımız genelde böyle. E eşittir eksi n çarpı akı değişim bölü zamanı zaten öğrenmiştik. Buradan kullanabiliriz. Şimdi önemli olan şu arkadaşlar. Bir mıknatısı akım makarasına yaklaştırırsak ne olur? Akım makarasına yaklaştırdığınızda buradaki manyetik akı artar. Manyetik akı arttığı için kurala göre birinci maddeye baktığımızda manyetik akı arttığı için indüksiyon akımı bunu azaltmaya çalışacak. Nasıl azaltmaya çalışır? Hemen söyleyeyim. Mıknatısı itmeye çalışır. Şimdi buraya bakalım hemen hızlı bir şekilde anlayabilmek için. Bakın bu sefer de uzaklaşıyorum. Uzaklaştığım için buradaki manyetik akı azalır. Ne yapması gerekiyor bu sefer ikinci madde? Arttırması gerekiyor. O zaman da çekmeye çalışır. Tabii bir kesim öğrenci burada zorlandığı için ben biraz daha ezbere de şöyle söylüyorum öğrenciye. Yani takılıyorsan burada sıkıntı yaşıyorsan mıknatıs yaklaşmalarda aynı kutubu kullanıyorsun. Hangi kutupla yaklaştıysan aynı kutubu kullanıyorsun. Mıknatıs uzaklaştırmalarda ise zıt kutup verebilirsiniz. Şimdi indüksiyon akım yönünü bulalım.
Bakın bu da çok kolay. Bobinin manyetik alanı. Baş parmak N. Dört parmak şu şekilde sarıyorum bakın arkadaşlar silindiri. Sardığımda bu yönde. Takip edersem iki yön. Bu kadar basit. Şimdi buraya geldiğimde bakın arkadaşlar baş parmak N. Dört parmak akım yönünde sardım. Yön bu çıktı. Bu sefer de bir yönü. Hemen hızlı bir şekilde tekrar. Yaklaşmada aynı kutbu kullanın arkadaşlar, hangi kutupla yaklaşıyorsa, uzaklaşmada ise zıt kutupla bu işlemi bitirebilirsiniz. Geldim son maddemiz olarak öz indüksiyon EMK. Arkadaşlar bu sefer formülümüz eksi L çarpı delta I bölü delta T oldu. Farkındaysanız iki formülde de akı değişimi vardı. Ama artık akım değişimine döndü. Alanı çok dardır. Kolay kolay size çok ekstrem bir soru soramazlar. Kuralı bilirseniz rahat rahat bu işin içinden çıkabilirsiniz arkadaşlar. Formül bu sefer eksi L çarpı delta I bölü delta T oldu. L öz indüksiyon katsayısı arkadaşlar. Bakın akı değişimi değil. Bu sefer akım değişimi bölü zaman yapacağız. Yani bu devrede öz indüksiyonun EMK'nın akım yönünü bulmak istiyorsak akım artmış mı azalmış mı onu kontrol edeceğiz. Bu nasıl olur? Akım nasıl artar azalır? Ya reosta ile oynamışlardır ya da burada güç kaynağıyla oynanmış olabilir. Sakın arkadaşlar akım makarasında olduğu gibi mıknatısı yaklaştırıp uzaklaştırarak burada bir akım, öz indüksiyon akımı oluşturamazsınız. Öz indüksiyon akımının oluşması için akımın değişmesi gerekiyor. Nasıl oluyor bu olay? Bakın şimdi arkadaşlar. Elinizde bir tane devre var. Akım arttan çıktı. Bakın devrenin akım yönü bu şekilde geldi. Siz soruda şunu kontrol edeceksiniz. Acaba akım artmış mı azalmış mı? Akımın arttığını gördünüz. Bakın akım arttığını gördünüz. Öz indüksiyon akımı o zaman azaltıcı yönde olacak. Yani devre akım yönünün tersi yönünde hemen. İşte buldum. Bakın burada tekrar bakalım. Devre akım yönünü size verdi soruda. Akımın azaldığını gördünüz. Bu sefer de öz indüksiyon akımı destekleyici yönde. Yani aynı yönde olacak. Arkadaşlar bakın çok kolay. Akım değişimini kontrol edeceksiniz. Mıknatıs yaklaştırma, uzaklaştırma burada akım oluşturmaz. Öz indüksiyon akımı oluşturmaz. Akım değişimini kontrol ettiniz. Akım artıyorsa devre akım yönünün tersi, akım azalıyorsa devre akım yönüyle aynı yönlü olacak. Bakın bir örnek üzerinden tekrar alayım burada. Mesela bu devreyi düşünün arkadaşlar. Akım her zaman arttan çıkar. Buradan verdim. Sonra reostayı sağa doğru çektiğimi düşünün. Arkadaşlar bakın reostayı sağa doğru çekersem buradaki direncin arttığını görürsünüz. Direnç artar. Direnç arttığı için akım ne olur? Ters orantılıydı. Akım Azalır. İşte yakaladım. Akımın azaldığını yakaladım. Akım azalıyorsa öz indüksiyon akımı da aynı yönde olur. Ama tam tersi akımın arttığını yakalasaydım bu sefer devre akım yönünün tam tersini alacaktım. Arkadaşlar ikinci bölümün sonuna geldik. Bundan sonra dediğim gibi manyetik alan, manyetik kuvvet ve manyetik indüksiyonla ilgili soru çözümleri yapacağız. Bunu başka bir videoda paylaşacağız tabii. Vaktimiz bu kadardı. Ama dediğim gibi şu an bunları iyi bir şekilde tekrar etmekte yarar var. Soru çözümlerine geçtiğimizde kafanıza karışan birçok şeyin orada yerine oturacağını düşünüyorum açıkçası. Hoşça kalın.